<laughs> Yıllar sonra sürpriz yumurtadan çıkar gibi biraz çıktım geldim. Neredeydim, ne yapıyordum, nasıl hayatım ilerledi, nasıl battı, nasıl bitti derken şu an şöyle çevremi de göstereyim. Süleyman Demirel Üniversitesi'ne düştüm. Isparta'nın <laughs> güzide şehrimiz Isparta'nın güzel üniversitesi. Rahmetli Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in adını taşıyan Süleyman Demirel Üniversitesi'nde sosyoloji bölümünde 2. sınıf öğrencisiyim. Biliyorum YouTube kanalım için uzun bir süredir yokum. Sadece ufak bir hatırlatma için kendimi göstermek istedim. Şu an fakültedeyim. Fakülteyi geziyorum. Otobüse binmek için, daha doğrusu aşağısı kalabalık olduğu için. Bu paylaşımı YouTube üzerinden şu yüzden yapacağım. Bildiğiniz üzere yeni gelecek öğrenciler veyahut da üniversite sınavına hazırlanan güzel dostlarımız için, kardeşlerimiz için ufak bir soru cevap yapmak istiyorum. Hangi bölüm neden tercih edilmeli? Türkiye gündemi üzerinden hangi bölümler üzerinde okunmalı? Veyahut da hangi okul, hangi bölüm, neden, niçin <laughs> sorularıyla bir soru cevap yapmak istiyorum açıkçası. Şöyle arkamı da göstereyim. Neredeyiz? <laughs> Dağın başındayız. Şu şekilde ilerliyoruz. Arkama fakültemizi aldım. Ben İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesinde öğretim görmekteyim. Başta da belirttiğim gibi sosyoloji 2. sınıf öğrencisiyim. Lakin büyük ihtimalle bazı sebeplerden ötürü devam edemeyebilirim. Şu an açık öğretimden de bir bölüm yazmış bulunmaktayım. O yüzden yanlış ve doğru tercih nedir? Nasıl yapılır? Yanlış tercih hayatımızı nasıl karartır? Veyahut da doğru tercih bizi nasıl güzel yere getirir diye güzel bir video hazırlamak istiyorum açıkçası. O yüzden bu bir duyuru gibi olsun istedim. Kısa bir video. Biraz da dik çekeceğim kendimi. Şunu da söylemek istiyorum. Ben sosyoloji bölümünü yanlış bir bölüm olarak nitelendirmiyorum kendim açısından. Bu bölümü okumak isteyenler, ileride ben toplumum adına, halkım adına, Türk ve Türk gençliği, milleti adına güzel işler yapmak istiyorum diyorsanız Atanma kaygısı olmadan, iş bulabilir miyim, bulamaz mıyım kaygısı olmadan kesinlikle yazmanızı öneririm. Tabii yüksek lisans ihtimalleriniz var. Çoğu profesörümüz mesela bizim PDR üzerinden, İngilizce eğitmenliği üzerinden lisansını bitirip yüksek lisans ve doktorasını sosyoloji üzerine yapmışlar. Yani hiçbir şey için geç değil. Bu videom sadece yeni sıfırdan başlayacak dostlarımız için değil, tüm arkadaşlarımız için olacak. Şöyle arkamda da göstereyim. Şu arkamda dalgalanan kırmızı zemin üzerine beyaz ay yıldız desenli bayrağımızın altında şehitlerimizin kanlarının olduğu bu güzel vatanımızı sahipsiz bırakmamak için, bu bayrağı ilelebet dalgalandırabilmek için sizlerden destek bekliyorum açıkçası. Şöyle söyleyeyim. Bilinçli, kendini, halkını ve çevresini her daim bilen Türk gençlerini, daha doğrusu ırkçılık gibi düşünülmesin, Türk gençliği dedim, bu Türk bayrağının altında yaşayan ve her şeyi doğrusuyla yanlışıyla benimseyen, taraflı değil, tarafsız yorumculuk yapan gençlerimizi ve okuyup ben sadece para kazanacağım, doktor olacağım, mühendis olacağım, paraları götüreceğim değil de ben bu bölümü okuyacağım ve devletime, milletime ve ailemdeki yargılara zincir vuran düşüncelere paramparça edeceğim ve bu zinciri kırıp tüm Türk halkını bilinçlendiren ve atalarımızın bize açtığı bu yolda parıl parıl parlayan gençler olacağımızın sözünü verdiğimiz için bu video altında toplanmamızı istiyorum. İnşallah daha detaylı bir şekilde ben burayı bırakmadan önce veyahut da burada devam eder miyim etmez miyim bilmiyorum ama ben buradan gitmeden önce tabii ki de kampüsümün, derslerimin işleyiş şekillerini, biçimlerini de video yapmak istiyorum. Sadece sizden bir isteğim var. Yorumlarda ve beğenilerde desteğinizi bekliyorum. Konuşulması gereken, sorulması gereken hiçbir şey kalmasın. Yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.